Evet, Karagümrük Beşiktaş maçıyla ligin simülasyonuna devam ediyoruz.
Hep birlikte yaşayacağız.
Trendyol Süper Lig lig simülasyonuna devam ediyoruz.
Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü hava şartları futbol için son derece müsait ve güneşli.
Bu maç şöyle: Karagümrük sekiz puanla on sekizinci sırada.
Bu güzel günde oynanacak olan karşılaşmayı hep birlikte takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Beşiktaş'ta yirmi bir puanla, yanlış hatırlamıyorsam şu anda bir dakika hemen bakalım, sonra maça geri döneceğiz.
Değerli dostlar
yedinci sırada devam ediyoruz.
Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak.
Şimdi bu maçta şöyle bir durum var.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Rafa Silva'yı almadık. Neyse uzatmayayım.
Artık futbol için tüm şartlar hazır ve tüm stadyum maça kilitlendi.
Beşiktaş bu maç alırsa yirmi dört puanla Samsun'un sırasına yükselecek.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum.
Yani aynı puanda olacaklar. Tabi Samsun daha oynamadı. Onun maçı pazartesiye ertelendi galiba.
Herkese iyi seyirler.
Ben baktığımda öyle değildi. Dedik ya ilk haftaya başlarken Süper Lig'in on dördüncü haftasında işler kızışmaya başlıyor diye. Bakalım bu hafta bize neler gösterecek. Pazartesi günü de bir derbimiz var bu arada.
Ve maç başladı. İyi seyirler.
Onu da simüle edeceğiz. Tabi ufaktan yorumlarımız gelmeye başladı. Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Onu hem F C yirmi altıda hem de e-futbolda oynamayı düşünüyorum. Öyle bir simülasyon yapmayı düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Yani iki tane birden, ama offside ya.
Devam edebilirse tehlike yaratabilir.
Tüh.
Hakem yardımcısının uyarısıyla ofsaytı veriyor.
Yanlışlıkla offside attık. Gördüm ama basmış bulundum.
Ve Beşiktaş'ın ilk on birine bakıyoruz.
Yani Beşiktaş'ın bu maçı alması lazım.
Fred Ndidi ve Orkun şimdi karşı atağa çıkıyorlar.
Rafa Silva'yı almadık. Bu ara Abraham. Abraham muhteşem bir gol atıyor.
Maçın henüz başındayken öne geçiyorlar.
Abraham, Beşiktaş maça golle başlıyor. Bu arada ikinci yarı Karagümrük tarafına geçeceğiz. Konseptimizi bu şekilde şekillendirmeye başladık artık. Şimdi Beşiktaş'la başladım ama orada işte Salih Uçan'ı falan, falan almam gerekiyordu.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarımızda. Gönderdiği bu ara pasıyla pozisyonun yaratıcısı oluyor.
Bazı değişiklikler yapmam gerekiyordu.
Ardından kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa tüm gücüyle vurmayı tercih ediyor.
<clears throat> Ondan dolayı Beşiktaş tarafında başladık. Şu golün güzelliğine.
Karşılığını da golle alıyor.
Tam çatala gitmiş be. Örümcek ağlarını aldırmışız be. dört K'da oynanış modu gerçekçi. Tam böyle simülasyon olsun diye.
Ve ilk gol atıldı. bir sıfır.
Ee, grafik kal- kalitesi bazı maçlarda ultra yapıyorum. Bazı maçlarda yüksek yapıyorum. Bu maçta yüksek. Çünkü bazen belli olmuyor. Kasa da biliyor. <clears throat> Şimdi Salih gidiyor. Buradan bir şut deneyecek.
Hücumda desteğe gelen arkadaşları var.
Salih sert.
Kaleci kurtardı.
Oman.
Tehlike sürüyor.
Grbic ne güzel çıkardı be.
Ve kaleci bu topla zorlanmıyor.
Güzel de çektik oradan.
Pek iyi vuramadı.
Dediğim gibi bu hafta lig kızışıyor ve derbiden sonra tam böyle artık yavaş yavaş şekillenmeye başlayacak ama tabii ligin bitimine daha çok var.
Bu baskıları sonuç veriyor ve top gelişigüzel uzaklaştırılıyor.
Yani biz bunları konuşuyoruz ama şöyle olacak.
Bu pas geçmiyor ve atak sona eriyor.
Daha e, çekişmeli maçlar izleyecek.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Şimdi Çerni, Çerni plase deneyecek. Uf.
Plaseyi vurdu ama top az farkla yandan dışarıda.
Az farkla dışarıya çıktı.
İyi bir denemeydi.
Daha çekişmeli, ondan sonra daha kaliteli maçlar izleyeceğiz.
Belki bir dahaki sefere daha şanslı olacaktır.
Çünkü <clears throat> ben bu maçı oynarken Trabzonspor kazandı. Yani bu maçın simülasyonu yaparken Trabzonspor kazandı ve otuz bir puana yükseldi.
Sam Larsson.
Ve pazartesi günkü derbi olası bir beraberlikle sonuçlanırsa o zaman işte işler çok farklı olacak.
Müthiş bir müdahale ve topu kazandı. Rakibi ceza sahasına doğru ilerlemek istiyor.
Offside.
Ve offside bayrağı kalkıyor.
Abraham çok offside'da kalıyor bu gece. Abraham'ı çok offside'da bırakıyoruz. Dediğim gibi bu hafta neler olacak? Bize neler gösterecek? Ufaktan maçlar oynandı. Pazartesi günü Samsun'un maçı var.
Beşiktaş kanattaki boşluğu kullanmak istiyor.
Şimdi Çerni gidiyor sağdan. Çerni içeri girdi.
Kontratak fırsatı yakaladılar.
Biz bunun zorluğunu gene mi değiştirdik ya?
Ve top hala oyun alanında.
Alamadı.
Ve bu topu değerlendiremediler.
Trabzonspor kazandı dedik. En son onu konuştuk. Ha, onu anlatacaktım. Bir de şimdi ben bunu neden yapıyorum?
Tehlikeli olabilecek bir pası önlüyor.
Bu formatı neden yapıyorum? Baktım. Türkiye'de yani YouTube'da benim yaptığım gibi bir konsept yapan yokmuş. Ben de bilmiyordum. Bunu da ben hani ligi konuşabileceğim bir arkadaşım, birileri olmadığı için hem sizlerle konuşayım hem de takip ediyorum.
Çok derinde bekledikleri için rakibin baskısı yoğunlaşıyor.
Biraz da bir şeyler biliyorum.
Salih Uçan için iyi bir pas.
Hani ama plase olmadı Salih'ten.
Ve bu top direğin hemen üzerinden dışarı gidiyor. Biraz daha alçaktan vurması lazımdı.
Ve bir şey söyleyeyim mi? İnanır mısınız? Gerçekten tutturduğum maçlar da oluyor. <laughs> Harbiden bazı maçları böyle çok yakın geçiyor. Bazılarını tutturuyorum.
Beşiktaş topu kaptırıyor.
Yani eğlenceli oluyor. O şekilde. Dediğim gibi yorumlarımız biraz az.
Sam Larsson.
Yorumlar daha fazla olursa çok sevinirim. Like'larımız az.
Orta için uygun bir pozisyon.
Yani aslında mesela şöyle, ben bunları hani başına yazıyorum F C yirmi altı diye.
Bir pas arası yaparak rakibin hücumunu bitiriyor.
<clears throat> Kapakta da F C yirmi altı geçiyor. Yani gerçek maç değil. Bir simülasyon, bir işte içerik olarak yapıyorum.
Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler.
Ligi konuşmak için, günceli konuşmak için, takip etmek için şimdi araya attık.
Savunmanın yetişmesi gerekiyor.
Ama çok garip şeyler oldu orada.
Bu müdahaleyle belki de rakibin golünü önledi.
Biz oraya atmamıştık. Şimdi sol taraftan geliyor Karagümrük. Aldık orada topu. Svensson. Taç.
Harika bir müdahale ve top taca çıktı.
Taç kimin? Taç bizimmiş. Çerni nereye attın Çerni? Ben orada mıyım Çerni?
Ve bu taçta top karşı takıma geçiyor.
Bak bakalım ben orada mıyım? Şimdi Karagümrük top yapıyor. Bu maç garip gidiyor.
Sam Larsson.
Karagümrük sonuncu ama onlara galibiyet lazım, puan lazım.
İçeride bir orta beklentisi. Top tehlikeli bölgeye geldi ama kaleci rakiplerine izin vermedi.
Lig çünkü yavaş yavaş şekilleniyor ve burada küme düşme potasından çıkmak istiyor onlar da. Şimdi soldan geliyoruz.
Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı.
Ture. Geliyoruz. Bu arada kadro araya attık.
Büyük fırsat.
Abraham.
Ve ikinci golünü buluyor.
Abraham ikinci golü atıyor.
Büyük bir mutluluk yaşıyor.
Abraham. Abraham.
Beşiktaş iki sıfır öne geçiyor Karagümrük deplasmanında.
Ve şimdi golün tekrarını izliyoruz.
Çok güzel gördük içeriği
Kaleciyi karşısında görünce tüm gücüyle topa vuruyor ve onu çaresiz bırakıyor.
ve güzel bir son vuruş. Şu an spikerleri dinleyemiyorum. Ne diyorlar bilmiyorum. Ama mesela kulaklığı taktığımda spikerlerle beraber aynı anda konuşunca kafam karışıyor. <laughs> Kafam çok karışıyor.
Ve şimdi durum iki sıfır oldu.
Konuşacağımı da unutuyorum. <laughs> Ama onları dinlerken böyle susuyorum. Bazen kesiyorum konuşmayı. Onların bazı sunumları çok gerçekçi oluyor.
Şimdi oyunu rakip kaleye doğru taşıma çabasındalar.
Ve ee, şimdi pazartesi günü derbiyi konuşacağız.
Rakibin hücumunu keserek topu kazanıyorlar. Boşluğu buldu, ara pasını gönderdi.
Pazartesi günkü derbiyi konuşacağız.
İsabetli bir ara pası.
Şimdi bir gol daha geliyor Beşiktaş'tan. Şöyle bir hareketle vuruş.
Hala kaleyi deneyebilir. Gol, gol, gol!
Bu sefer Abraham ben atmayacağım dedi.
Fark üç oldu.
Çerni ben vurmayacağım dedi.
Rakipleri bu hıza yetişemiyor.
Sen dedi vur dedi Ture'ye. <clears throat> Beşiktaş üç sıfır yapıyor skoru. Bakalım ikinci yarı Karagümrük tarafından neler yapacağız?
Golü bir kez daha izleyeceğiz. Kalecinin takım arkadaşlarına ne kadar kızgın olduğunu tahmin edebiliyorum.
Ne diyordum gene unuttum ya. Niye böyle oluyor?
İki rakibine karşı tek başına kalıyor ve çaresizliği her halinden belli oluyor.
Bunuyorum herhalde ya. altmış beş yaş zor arkadaşlar. Spikerleri dinlerken kafam karışıyor demiştim.
Santrayla oyun tekrar başlıyor. Beşiktaş farkı üçe çıkararak epey rahatladı.
Herhalde en son orada kalmıştık. Uzun mu yapmışım bu sefer ya? Niye böyle olmuş? Şimdi falsolu bir top.
Ara pası isabetli.
Salih sert şut çekecek.
Büyük bir fırsat olabilir.
Salih Uçan.
Kurtardı ama top oyun alanında.
Olmuyor. Pena <laughs> Penaltı.
Hakem penaltı noktasını gösteriyor.
İlk yarının bitmesine bir dakika kala Beşiktaş penaltı kazanıyor. Bakalım pozisyona. Çok temiz bir penaltı. Şimdi topun gerisinde Abraham var. Hat-trick yapacak gibi duruyor. Plase vuralım, sağ üst köşeye vuralım.
Ve top ağlarda gol!
Çok rahat bir gol.
Penaltıdan attığı golle hat-trick yapıyor.
Beşiktaş ilk yarı dört sıfır yaptı skoru. Bakalım ikinci yarı Karagümrük neler yapacak? Ulan doğru maçı mı yaptık acaba? <laughs> Geçenlerde şu an.
Ve penaltıya bir kez daha bakıyoruz.
<laughs> Bir dakika anlatacağım.
Doğru köşeyi seçerek kaleciyi tamamen çaresiz bırakıyor.
Çok temiz penaltıydı yalnız ha.
Top ve kaleci ayrı köşelerde.
Evet, ilk yarı bitiyor. İlk yarının son düdüğü geldi.
Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor.
Şimdi Karagümrük tarafına geçiyoruz.
Ayarlar. Taraf seç. Karagümrük. Tamam. Ha, onu anlatıyordum. Geçenlerde lig maçına baktım. Alanya Spor muydu?
Mücadelenin ikinci kırk beş dakikası başlıyor.
Antalya Spor muydu? Neydi unuttum. İşte gene Beşiktaş mı Fener mi?
Beşiktaş ilk yarıda istediği oyunu oynayarak farkı açmış durumda.
Onu da unuttum. Baktım. Ee, çok güzel kaçtı bu arada sol taraftan.
Havadan gönderdi.
Camacho. Giriyoruz. Camacho ile giriyoruz. İçeriye verdik. Bir plase pozisyonu.
Şutunu çekiyor.
Ah!
Top oyun alanında.
İlk yarı golle açılıyordu neredeyse.
Direkten döndü ama ikinci bir şans bulabilirler.
Karagümrük geliyor. Karagümrük'ün bastırdığı dakikalar.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Beşiktaş diyor ki dur kardeşim ne oluyor diyor ya, bir dakika ya diyor, biz varız burada, defans var diyor.
Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor.
He, onu anlatıyordum. Gene böyle konuştum, anlattım bir şeyler.
Emirhan. Çerni.
Bazen böyle ben de ne konuştum bilmiyorum. Muhabbet kendi kendine akıyor gidiyor.
Ndidi. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
Sonra yükledim maçı. İşte tam yayınlayacağım.
Beşiktaş topu rakibe kaptırdı.
Oğlum bir baktım o maç o maç değilmiş ki. Yani tamamıyla başka takımlar, yani neydi o?
Ndidi.
Mesela Alanya Spor atıyorum Kocaeli ile oynuyor.
Svensson.
Öteki başkasıyla oynuyor.
İyi bir fırsat olabilirdi fakat topu kaybediyorlar.
Ben tamamıyla başka bir maç yapmışım.
Topu iyi takip ettiler ve rakipten almaları pek zor olmadı.
Nasıl oldu bilmiyorum.
Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler.
Neremle baktım acaba? Burnumla mı baktım, ne yaptım? Ona pozisyona bak.
Büyük bir tehlike yaratabilir.
Ona şimdi öteki tarafa vuracağız yer.
Tehlike geçmiş değil. Bu topun top direğe çarpıp geri döndü.
Aa, gol. Aa! Lan neler kaçtı.
Pozisyon devam edebilir. Ve pozisyon son buluyor.
Aa!
Rıdvan Yılmaz. Emirhan.
Çok net pozisyon kaçırdık ya.
Şimdi kendi yarı sahalarında paslaşarak biraz zaman oynuyorlar.
Vallahi bak.
Hakemden faul kararı geliyor. Serbest vuruş kazandılar.
Ha, onu diyordum işte. Ben de böyle kendi ke- baksana Atakan'ın çalıma baksana ya.
Ve normal sürede son yarım saate giriyoruz.
Sana içeride çok güzel bir orta.
Şutunu çekebilecek mi? Bu topa boyun vurdu ama kaleyi tutturamadı.
Allah'ım ya Rabbim neler oluyor lan?
Bu top kaleyi tutsa jeneriklik bir gol olabilirdi.
Nasıl bu gidiyor dışarı? Ben böyle muhabbeti ne bileyim sonuna kadar götürebileceğimi de hiç düşünmüyordum ya. Konuşuyorum bildiğin kendi kendine kendime. Ama mesela hani böyle sizle muhabbet ediyormuşum gibi oluyor.
Thiago Cabo.
Sanki böyle bir cevap geliyormuş gibi. Normal mesela gündelik hayatımda çok konuşan biri değilim yani.
Salih Uçan.
altmış beş yaşıma geldim. altmış beş yaşıma gelene kadar hiç konuşmadım bu kadar.
Ndidi. Ndidi.
<laughs> Şaka tabii, altmış beş yaşında değilim.
Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı.
altmış üç yaşındayım. Şimdi aldık topu.
Bu arada arka arkaya top kayıpları izliyoruz.
Kvaratskhelia. Şimdi gördü Barcola'yı.
Top kayıpları bitmek bilmedi.
Hadi be.
Hadi be. Salih Uçan oynuyor ha. Ben ikinci yarı Beşiktaş tarafında olsaydım Cengiz Ünder'i alacaktım.
Temi Abraham.
Çünkü Sergen Hoca ondan çok umutlu.
Beşiktaş topun hakimiyetini alıyor.
Bu arada hiç teknik direktörünü göstermedi. Güncellemeyle koydular mı acaba? Koymadılar mı? Onu bilmiyorum. Bakamadık Sergen Yalçın'ı.
Thiago Calo. Seri şekilde paslaşarak rakip savunmayı açmak istiyorlar.
Abi bak, yapay zeka önde olduğu zaman çok pas yapıyor. Ve vermiyor.
Orkun Kökçü.
Karagümrük tarafına geçince kaç tane topumuz direkten döndü ya?
Emirhan.
Şimdi güzel geliyoruz.
Beşiktaş topu kaptırıyor.
üç tane topumuz ne direkten döndü. Bayağı da net pozisyonlarda. Valla dört de olabilir, hatırlamıyorum şimdi de. Orkun aldı topu. Orkun bir maestro gibi oynuyor orta sahada.
Salih Uçan.
Yok.
Ve boşluğu çok iyi görüyor.
Yiyeceğiz mi bir de?
Ve kaleciden nefis bir kurtarış.
Vallahi bir de yapay zekadan gol yiyordum ha.
Bitirebilecek mi?
Lan yedik.
Kaleci kurtarışını yaptı. Pozisyon devam ediyor.
Tüh. Bu golün aynısını biz atamadık, yedik ya.
Gol! Önce kaleciden döndü.
beş sıfır lan.
Sonra affetmedi.
Çerni attı. Tüh.
Kaleci takım arkadaşlarına daha ne yapayım der gibi bakıyor.
Oynadığım en farklı galibiyetlerden, şey, en farklı maçlardan biri oldu bu.
Evet, tekrarda da gördüğümüz gibi kalecinin ilk pozisyondaki çabası ve kurtarışı gayet yerinde.
Ha bir de yedi sıfırımız var ya.
Fakat devamında şans ondan yana olmayınca rakip bu kez topu ağlara göndermeyi başarıyor.
Ama o e-futboldaydı. F C yirmi altıda bu ilk. Ee, dört gol bizden, bir gol yapay zekadan ama dört tane de direkten dönen topumuz var.
Ve skor beş sıfır.
Yani maç beş dört bile olabilirdi şu anda. Kvaratskhelia.
Ve şimdi topu kazandı.
Tam zamanında müdahalesini yaptı.
Alamıyoruz topu. Atakan alacak, alamadı.
Orkun Kökçü.
<clears throat> Alalım çocuklar şu topu. Hadi be. Aldık şimdi.
Beşiktaş topu rakibe kaptırdı.
Offside'da forvetimiz ama şimdi sol taraf güzel kaçtı.
Bu top tehlike yaratabilir.
Nah. Svensson gidiyor.
Ndidi.
Aldık Fofana'yla.
Şimdi etkili bir müdahale geliyor.
Fofana şöyle bir döndü. Buradan yürüyor. Fofana şimdi yerdense abi köşeye vurdum ya.
Şimdi tehlike yaratabilir. Yakın mesafeden inanılmaz bir refleks örneği sergiledi.
Vallahi köşeye vurdum ya.
Yani reaksiyon süresinin ne kadar iyi olduğunu gördük.
Karagümrük tarafına geçince bir kolsuzluk tuttu bizi abi.
Çok özel bir kurtarış.
Zaten gerçek maçlar da böyle değil midir? Bazen olmuyor mesela, ne yaparsan yap. Olmuyor. Mesela bu da o dakikalardan biri. Ben şeyi çok merak ediyorum ya.
Normal sürenin bitmesine sadece beş dakika kaldı.
Derbinin süresini uzatacağım. Tamam mı?
Ndidi.
Zorluğu fullleyeceğim.
Salih Uçan. Topu havalandırdı ve şimdi rakip kalede tehlike olabilir.
Yemeyelim. Yemeyelim, yapay zekadan iki tane gol üst üste yemeyelim. Lütfen çocuklar.
Kaleciden iyi kurtarış.
Grbic. Şimdi orta sahaya güzel oynadı.
Şimdi şutunu çekebilir.
Sağ taraf kaçacak. Sağ tarafa süper bir pas attık. Şimdi Serginho şöyle bir hareket deniyor. Dönüyor. Aynen.
Ve maça iki dakikalık duraklama süresi ekleniyor.
Çok güzel gördü. Güzel pas. Bu golü atacağız.
Şutunu çekebilir.
beş bir.
Gol! Son dakikalarda golü buluyorlar.
Karagümrük biz de buradayız diyor. Biz de gol atacağız diyor. Bir dakika diyor.
Fakat yine de mucizelere ihtiyaçları var.
Lütfen diyor. Tamam beş bir olabilir ama diyor biz de gol atacağız diyor. Tekrarını izleyeyim. Bak dört şutun üçü direkten döndü Larsson'la ya.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarımızda.
Gene orta saha.
Gönderdiği bu ara pasıyla pozisyonun yaratıcısı oluyor.
Diğer açıda görürüz herhalde.
Ardından bu topla buluştuğunda kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu ayak içiyle nefis bir vuruş yapıyor.
Aynen bu açıda. Çimlerin gerçekçiliğine bakar mısınız? Topun ışıklandırmasına falan.
Çok güzel bir gol.
Işın izleme diye bir seçenek vardı. Onu çek- seçemedim çünkü çok o zaman kasıyor. O zaman kayıt bile olmuyor.
Şimdi skor beş bir.
Ama çimdeki krampon izleri, dişlerin izleri falan var.
Ve hakem maçın bitiş düdüğünü çalıyor.
Neyse arkadaşlar, bizim simülasyonumuzda Beşiktaş yirmi dört puana çıktı.
Ev sahibi bugün kaybeden taraf oluyor.
Samsun neler yapacak acaba pazartesi günü?
Bugün rakiplerine karşı sahada pek etkili olamadılar.
Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir de yorum.
Bu mağlubiyet